Merhabalar sevgili Nofax Baş'ın takipçileri, ben Umut. Göründüğü gibi olan, gücünü milletten alan uzun adam Sacramento Kings formasıyla yirmi yedinci bölümde konferans finalinde Portland Trail Blazers'la Trail Blazers, Portland Trail Blazers'la karşı karşıya geliyor. Ve bu bölümdeki amacımız ne biliyor musunuz? Sayı rekoru kırmak. Şu ana kadar en fazla altmış sayı attık. Bu bölümde ne planlıyoruz? altmış sayıyı geçmek. Zorlan. Diego Zorlan biliyor musunuz? Çok iyi oyuncudur. <laughs> Allah'ım ne espri be. Kaçır. Tamam, çok güzel. Sayı rekoruna gideceğim ben. Güzel. Uzun adam. Çok istekli, arzulu. Gel kardeşim. Sayı rekoru diyorum. Lopez çekil. Lopez çekil. Niye öyle oldu? Oo, tatlar kaçıyor yalnız. İkinci faul oldu. Çok kötü başladık. Çok kötü başladık. Dur lan. Ulan daha yeni başladık. Ya ben bu hocadan çektiğim kadar kimseden çekmedim arkadaş ya. Bütün bir periyot... Ulan nasıl sayı rekoru kıracağız? Bütün bir periyot oynatmadın. Oh be, tamam. Kaldır. Aa. İlk periyotu bir reboundla tamamladık. Woo! Harika, rekora gidiyoruz. Gel kardeşim. Tamam. Hop. Çok güzel. Başladık. Yani başladıktan sonra beni durdurmanız çok zor. Öne de geçtik. Haydi bakalım. İki sayı bir rebound. Yakışıyor mu lan? altmış sayı geçeceğiz dedik oğlum. İndir indir buraya indir. Çok güzel savunma. Çok güzel savunma. Bravo. Bravo. Olmaz. Chris, come on. Çok güzel. Harika. Evet. Come on. Gel. Woo! Aman Allah. Ulan çok iyiydi be. Alırım o reboundu ben. Çok fena bel kırdım ama. Ya nasıl geldi o? Ben varım orada. Üçüncü faul yapmayalım. Sakin. Güzel. Güzel savunma. Yine beraberlik. Tuhaf bir maç oluyor ya. Aha. Ya blok o. Ya nasıl?
Oğlum tatlar çok kaçtı lan. Aa. beşte bir isabetle oynuyoruz lan. Çok kötü. Yine atmasın bari. Hadi. Hadi rebound. Ay yan, istemediğim şeylere basıyorum bir de. O herif onuncu sayı attı. Yeter lan. Tamam. İşler değişti artık öyle. Bir yere kadar şaka beyler. Tamam.
Offensively, his corner has been perfect.
Ver topu. Ver topu.
Not a single missed shot. They got to keep riding it.
Al. Now we are talking canım. Talking.
The rim was invented for that.
Gel. Ver ver buna ver. Ver.
Yeah, it was a great dunk and also a great game we've got here.
Gel. Kulaklık çıktı lan.
All right, fine.
Kaman boş kaldı kaman. Adam kariyer maçı.
He has really put his foot
on dört sayı attı adam ya. yedide altı. dört rebound. Aha. Sayı rekoru hedeflediğimiz maça bak ya.
He's just been the man since the start of this quarter. Just to help but say that.
Bütün sayıları Kaman atıyor.
How that impacts things.
Bak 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 bak. Oha.
Can be both sides.
Bak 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 bak. Abi nasıl giriyor hepsi ya? Çıkar hoca beni. Çıkar başkasını al, daha faydalı olur. Bu ne ya?
He takes order. He's gotten into a nice groove.
on sayı. İyi. Gel bakalım. İlk defa kaçırdı ya herif. bir rebound, sıfır asist, sıfır blok, sıfır top çalma.
Already today is pretty eye-opening.
Bu stresi kaldıramadım ya. Herif yine geliyor ya. yirmi sayı. Oğlum şaka değil, adam benden iki kat daha fazla attı. Ben öyle kaldıramam böyle şeyleri. Al. Gelsene oğlum. Ver üçlük atacağım, ver. Aa! Kaman kim de ben tanımıyorum bu herifi ya.
Last six field goals in the lane.
Sadece smaçla sayı atabiliyoruz abi. Bu on iki sayı bizi memnun etmiyor. Ayıp be. Daha ne yapayım ben?
Shoots from twelve.
Abi nasıl faul ya? Üçüncü faul oldu arkadaşlar. Çıkaracak. Çıkarmadım.
Maybe even a question mark. Well, you know what the questions are about now? It's their defense. That's for sure. Well, give credit where credit is due. Terrific assist.
Hadi yedi sayıyla bitsin bari. Saçma bir üçlük yemeyelim lütfen. Geliyor adam ya. Çok kötü beyler. Ya konuşma lan! Arkadaşlar ikinci yarıda bambaşka bir uzun adam izleyeceğiz. Söz veriyorum. Hoca oynatırsa tabii. Oynatıyor. Süper. Hadi kafayı kullanarak oynuyoruz. Gel yürü. Başlıyoruz. Hop. Şaka yaptım. Gel. Hop. Fake. Fake. Neyse. Faul çıktı. Üçüncü faulünü yaptırdık. Köpeğe. Yaklaşmak isteyecektir.
And it's Lopez on the assist by Lillard. Lopez has got four points in the quarter.
Uzun adam bu muydu ya? Bu mudur ya? Evet. Al kardeşim.
Lays it up and banks it in.
Yine cesaret edemedim. beş sayı. Daha yirmi dakika var. Hadi. Gireceğim oradan. Gireceğim oradan. Hop al Emenike. Yapıştır onu. Eyvallah. Eyvallah. Hadi biraz daha pas. Biraz daha hareket beyler. Hadi. Hadi lan. Çıkarma sakın beni. Çıkaracak. Bunu attıktan sonra çıkaracak. Çıkarmadım. Çok güzel be. Şuraya bak, ilk defa serbest atış kullanacağız ya bu maçta. Yakışıyor mu ya?
He has twelve points. He's created a lot of chances for his teammates also.
on üç sayı atabildik daha. Biraz erken bıraktık. Bunu da kaçırdık.
Portland leading
Oo! Şu ana kadarki en iyi bloğum ha. Gel.
points for him.
Stauskas'a. Evet. Çok önemli be.
Stauskas has got dishes.
Aha, Landry indiyse.
The baseline J.
That one's good.
Tekrar bire indi.
Pretty, pretty pass. Timely where the open man was.
on beş sayı, altı rebound, dört asist. İstediğimiz o sayı rekoruna çok uzağız ama iyi toparladık. Çok kötü bir başlangıçtan sonra.
And Lillard
Tut Lopez'i, tut. Tut Lopez'i. İndi Lopez'e. Hadi blok gelir mi? Cesaret edemedi.
Here's Lillard. Leans inside. And again, it's Portland converting.
That's ten straight points in the
Başla. Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay.
game. And defensively,
Al abi.
committed down low.
Landry gets the bucket.
I like the fact that he led his teammate right to the ideal spot.
Hızlı hücum, hızlı hücum. Hiç zaman kaybetmek yok. Savunmada da sayı yemek yok. Haydi.
To be.
Rebound alalım, bir şey yapalım abi. Faydamız olsun takıma, bu ne ya? Lopez'e indi. Dördüncü faul.
The two K leaderboard with a list of the top rebounders in this year.
Çıkaracak herhalde.
You look at Money, no doubt one of the most efficient rebounders in the game.
Yine çıkarmadı. Atıyorum ulan. Üçlük değilmiş.
Money's got seventeen.
Çok yersiz bir riskti ama büyük oyuncular büyük riskler alır.
Yeah.
Woo!
Puts up the baby hook.
Lopez'in beşinci faulü.
Get to the line and shoot two.
Yeah, he got whacked. He much Yeah, that was as straightforward as it gets, guys.
Bu sefer de geç bıraktık. Attık.
What do you guys think so far about the offensive approach?
Excellent. Süper abi. Öne geçtik yine.
Even the
Kamana indi yine.
Trying to get open is Lopez. And good. He got the angles that time. The pass to Money.
Mecbur atacağız değil mi?
fifteen feet away. And he nails the jumper. Money's got it all tied up now for the Kings.
Well, he had that tight separation there on the really good job.
Vay canına. Vay canına ya. Ona vermeyeceğim. Bir anlamı yok. Fake.
He gets the whistle.
Lopez. Kış kış canım. Altıncı faul. Haydi.
And so he's picked up his final foul. And he will sit for the rest of this game. Wesley Matthews checked in for the Trailblazers. Damian Lillard comes in for Mack. Then for the Kings.
O kadar uğraşıyoruz. Sadece anca bir sayı öne geçebiliyoruz. Stauskas kusura bakma, sana vermek zorunda kaldım kardeşim ama. Aldım lan. Hadi atayım artık bunu.
Yet again, he lays it in.
Well, we've seen that one.
Top yine bende. Soldan gireceğim. Giremedim yine. Evet.
Money with the second effort, and it's laid up and in.
By Thompson. Thompson's got
Yeah, he's sensing this is a critical time
Al abi.
Thompson with the bucket.
That's what they're hanging their hat on today,
Ben yapamıyorsam Thompson kardeşim yapsın ya. Ha o atmış, ha ben atmışım. Ne fark eder yani.
down on the low block. To me, that's the key to any game.
Bu videoların adını uzun adam değil Thompson koyacağım abi.
Right now, they've got
Ah ah ah.
Two kicks to Robinson.
Eşleşmede bir sıkıntı. Beşinci faulümüzü yaptık.
Contact on the shot. Four in the fourth. That's a forty-two percent mark in the quarter. And we'll have a chance for a three-point play.
Adnan Oktar dansı.
that lead pass allowed him to get straight to the hoop without losing any momentum.
Topu alacağız abi. Yapacak da bir şey yok yani. Ver.
Here's Money.
Hadi fake. Yemediler. Faul.
The whistle fouled hard on the shot. He'll go to the line.
Hadi bir tanesini atalım lan. Faullerimiz de kötü bugün.
Job of getting aggressively taking it inside and not shying away from contact.
Excellent. Huh.
I thought he was settling a bit in the first.
Biraz erken. ikide iki. Tekrar önde Sacramento. Tamam. Sakin oluyoruz. Emenike gel top al. Allah'ın belası.
And he takes that one up and powers it through.
Now that was easy. That was just a nice looking reverse.
Robinson
Gel al. Ben beceremeyeceğim bu işi.
with the shot.
Çok önemli lan. Helal olsun be. Üçlük yemiyoruz. Kesinlikle üçlük yemiyoruz. Haydi.
Sets a screen for Lillard. Robinson kicks to Batum. Here's Kaman.
Ulan. Süper savundum lan. Hadi. Son iki dakika. Stauskas lütfen akıllı oyna.
This the pass to the left.
Çok güzel. Thompson.
Yeah, he'll make the walk the bench.
Basket faul. Come on. Altıncı faulünü yaptı ve çıktı.
Inside.
Hadi beyler.
Down low.
Ulan şunu da kaçırdım ya.
I'm sure they didn't this one.
Attı ulan. Beyler üçlük yemiyoruz. Ulan faul yapamıyorum. Top çalmaya çalışamıyorum. Bu beş faullük ne kötüymüş ya.
Lets it go from and that one's good.
Rebound.
Oh, what a huge basket. Taking complete advantage of the size mismatch and great shot.
Sakin, yavaş yavaş.
Collison dishes to Gay.
Aha.
And the call is up against Thomas Robinson.
Yine faul yaptı adamlar. Landry yine bir tane istiyorum. Tamam, bunu at. Bunu at acı.
One to fall.
At acı bunu. Üçlükle öne geçemesinler.
Simply just willing himself.
Yapma. Yapma.
Second free throw. So he goes oh for two there. Lillard with it. Picked up by Collison.
Of. Of.
Screen on Collison. Here's White. And tie game.
Was a huge basket right there.
Oh, what a clutch shot. That could be the difference maker.
Ay.
Big, big moment.
Beyler söylememe gerek yok.
Collison gets the game.
Atamazsak çok büyük sıkıntı yani. Al.
Here's Stauskas. The pass to Mike.
Al gel yapıştır.
Six on the shot clock.
Lan!
Steve, what a big possession right here.
No doubt. You can feel the tension in this moment.
And Matthews gets to Robinson. Buries it.
Wow, huge shot.
Mola hoca.
It sounds like a rock.
Hoca mola, Allah kahretmesin.
To explode all game, and they finally got a reason to do so.
Yine bana attı herif ya. Ne istiyorsun lan benden?
Back to Collison.
Yine bana attı. Herifler güveniyor bana. O zaman.
eleven seconds left to play here in the third.
<laughs> İkisini de atmam mı lazım şimdi benim?
Referees all over that one. No doubt about it. Clearly a foul. Nothing to argue about there.
Can't sink it. And that was an important free throw. And they commit an intentional foul. It's another one of those, so they
Oğlum faul hakkımız da dolmamış ya.
No other option here but to foul and hope for.
Faul yapın lan! Faul yapsanız oğlum! Oğlum faul yapsanıza! Geri zekalı mısınız?
foul intentional. Drops the first one.
Bunu kaçır. Bunu kaçırır abi. Ben olsam kaçırırım yani.
So he goes two for
Mola hakkımız da mı kalmadı? Kalmış.
Absolute free throw.
Birini atacağım. Ben başlatıyorum değil mi?
Them into a three-point lead.
Üçlük atması lazım. Ölme şeyim ölme. Emenike ne zaman üçlük atmış ki?
And they tie. Oh, he had a chance there to send it to overtime, but they come up empty-handed. And so the big win by Portland in a tight game.
Arkadaşlar uzun süre sonra uzun adamlı Sacramento'dan bir mağlubiyet gördünüz. Özür diliyorum.
When it was gut check time, this
Yorumlara şey istiyorum lütfen. Abi kötü oynamadın, canını sıkma falan. Çok moralim bozuldu. Tatlar kaçtı, canlar sıkıldı çünkü.
Down to Doris, who is courtside. Steve.
Bu kadar. Çok canım sıkkın. Nasıl moralim düzelir biliyor musunuz? Abone artarsa. Kendinize iyi bakın. Umut'tan, No Fax Machine'den selamlar.
No fucks machine.